Selülitten de çok şikayet ediyoruz. Ne yazık ki.
Evet, yani selülit büyük bir dert.
Tarif verelim.
Verelim.
Güzel bir selülit tarifi.
Evet, bu tarifi veriyoruz. Her gün uyguluyorsunuz bu tarifi. Her gün yapamıyorsanız bile en azından haftanın 2 günü akşamları uygulama yapıyorsunuz. Elimizde gördüğünüz gibi greyfurt suyu var. Artık renginden hepimiz tanıyoruz. Yarım su bardağı kadar greyfurt suyu kullanacağız. Bu bir seferlik bir ölçüdür. Greyfurt suyunu alıyoruz. Yarım su bardağı greyfurt suyu. Evet. İçerisine 2 yemek kaşığı mısır özü yağı bu sefer kullanıyoruz.
Yağlarımız var.
Hep zeytinyağı kullanırız biliyorsunuz ama mısır özü yağının greyfurtla birleşmesinde fark var.
Evet. Yağlar arasında bu kadar fark var değil mi?
Hepsi arasında kanola yağını da kullandığımız bazı yerler olacak ama Türkiye'de zeytinyağı bulmak çok kolay ve çok kaliteli üretimler var. Greyfurt'un içine yarım su bardağı greyfurt'un içine 2 yemek kaşığı kadar mısır özü yağı katıyoruz ki böylece greyfurt'un içerisindeki o C vitamini molekülleri bir nanoteknoloji gibi transfer olarak doku altına gidebilsin. Gönderemiyoruz diğer türlü çünkü.
C vitamini içeri sokuyoruz ya.
İçeri sokacağız C vitaminini.
Ne yapıyor C vitamini içeride?
C vitamini aslında yağ parçalamaktan hücre yenilemeye, foto yaşlanmaya, yani güneşle ilgili yaşlanmayı önlemeye kadar pek çok işe yarıyor. Dolaşımı hızlandırıyor. Önemli olan kaliteli bir C vitamini kullanmak. Taze sıkılmış greyfurt ülkemizde de son derece bol miktarda olduğu için taze sıkılmış bir greyfurtta hiç beklemeden yaptığınızda yoğun miktarda C vitamini elde etmiş olacaksınız. Bir yemek kaşığı elma sirkesi ilave ediyoruz. Bu elma sirkesini dokunun üstünde, mesela bacak dokusunun üstündeki bir katman vardır, bir epitel doku, dokunduğunuzda hafif sert gelir. Onu yok etmeliyiz ki bütün diğer ürünleri içeriye verebilelim ve böylece fayda sağlayabilelim. Ve bu da kuru kekik.
Aa, kekik nereden çıktı?
<laughs> Kekik suyu <laughs> güzel koksun diye.
Güzel koksun diye.
Granüllü olduğu için mi?
Granüllü olduğu için kekik bir bahar bildiğiniz gibi dolaşım hızlandırıcı bir baharat. İçildiği zaman çok değişik faydaları olmakla birlikte dokudan transfer edilebileceği gibi granüllü bir yapıda da seçtik. Bir taraftan da peeling olsun. Özellikle kekik olacak, hani granüllü bir nane falan gibi bir şey olmaz. Kekik kullanacaksınız, dokunun nefes aldığını hissedeceksiniz, dolaşımın hızlandığını hissedeceksiniz. Bir Türk kahvesi fincanı kadar.
Bayağı attık içine. Bir fincan, bir Türk kahvesi fincanı.
Evet, bir Türk kahvesi fincanı kadar. Güzelce karıştırıyoruz. Ellerimizle bir süre sonra karıştıracağız zaten. Bu bize sıvı bir maske sağlamış oldu. Ne yaptık? Yarım su bardağı greyfurt suyunun içine 2 yemek kaşığı mısır özü yağı koyduk. 1 yemek kaşığı elma sirkesi koyduk. 1 Türk kahvesi fincanı kadar da kuru kekik koyduk. Elde ettiğimiz şey ayak bileklerinden başlayarak uygulayacağız ama kollarınızda varsa selülit kollarınıza da uygulayabilirsiniz. Karın bölgesinde varsa karın bölgesine de uygulayabilirsiniz. Hatta siz de gösterebilir miyim?
Elinizle gösterebilir miyiz?
Ah, çok teşekkürler.
Peki. Şöyle yaparsanız, evet.
Çünkü Dirseklerden yukarı kısmında selülit oluşumu olur. Siz görmeseniz bile hafif sıktığınızda özellikle birleşme noktasında selülitlerin oluştuğunu görürsünüz. Bu da aslında bir dolaşım bozukluğu habercisidir. Onun için şimdi ben greyfurtla yapmış olduğum maskemi alıyorum. Bakın bu bir sıvı maske. Masaj yaparak uyguluyorum ki her zaman, her zaman masaj yapmak lazım.
Özellikle masaj mı yapmak gerekiyor?
Şimdi lenf noktalarını harekete çok baskılı değil ama baskılı. Yani canını acıtmıyorum ama baskı yapıyorum. Şimdi bunu yaptık.
Şimdi sürdük, evet.
Diyelim ki bacaklarınıza yaptınız. Bacaklarda daha uzun süre aşağıdan yukarıya doğru uygulamanızı yaptıktan sonra evde streç film sarabilirsiniz. Bu iş için bir tane sıkı bir tayt edinebilirsiniz. Yani normalde sokakta giymediğiniz, size dar gelen bir tayt edinebilirsiniz.
Yani 40 bedensiniz de 38 aldınız.
38 beden, evet. Ama bunun mesela diz kapağı ve kasık bölümlerinin sizi çok sıkmaması gerekir. Oralarda lenf düğümleri var. Lenflerinizde hareket olacak ki böylece dolaşım hızlansın.